Terörist başına destek sloganları atan bu kişiler, Anayasa Komisyonu'nda her fırsatta provokasyona imza atan HDP milletvekilleri. Teröre verdikleri desteklerden sonra HDP'li vekiller bunu da yaptı. Meclis koridorlarında terörist başı Abdullah Öcalan'a destek sloganı attı. Dokunulmazlıkların görüşüldüğü Anayasa Komisyonu'nda AK Partili vekillere saldıran HDP'li vekiller yine provokasyondan geri durmadı ve komisyonu terk etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi koridorlarında terör örgütü PKK marşları ve Abdullah Öcalan lehine slogan atarak adeta teröre verdikleri desteği gözler önüne serdi.